Arkadaşlar merhaba. İnsan bazen hayatın normal akışından ultra aykırı bir davranış sergileyerek hayatını renklendirmek istiyor. Ben de bugün bu mantık çerçevesinde hayatın normal, sıradan, çalış, uyu gibi eylemlerinin dışına çıkarak kıymetli bir arkadaşımla yaşamış olduğum yerin e, yakınında bulunan güzel bir e, piknik alanı, mesire alanı olarak söylediği, ayrıca doğa manzarası ve güzelliğini de içinde barındırdığı bir yere gitme teklifinde bulundu. Bugün şu anda buradayım. Burada görmüş olduğum bu güzellikleri de sizlere paylaşmak istedim. Şimdi bu gördüğüm güzelliklerden bir girizgah diyebilecek olduğum bir güzelliği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazen insan çevresindeki bu görmüş olduğu güzellikleri yok etmek, kirletmek yerine daha güzel hale getirebilecek bir eylemlerde, davranışlarda bir zihniyet mantığına oturtmuş olsa belki dünyamız daha yaşanılabilir, daha uzun ömürlü bir dünya olabilir. Ama ne yazık ki insan özü itibariyle bu zamana kadar okumuş olduğum tarihi birçok kaynaklarda, eserlerdeki olaylardan yola çıkarak baktığımda insanların özü itibariyle bir yok edici, Terminator mantığıyla hareket eden bir varlık olduğu kanaatindeyim. Keşke hepimiz gördüğümüz güzelliklere, güzelliğine güzellik katabilecek bir eylemlerde, bir davranışlarda bulunabilsek. Dünyamız daha yaşanılabilir, daha huzurlu bir yer olabilecek olduğu kanaatindeyim.